Ya Ereğli deyince çok son dönemin en güncel konulardan birisi e, üniversite. Yani daha doğrusu yeni fakülte binalarının bir an önce bitmesi, bitmemesi, başlanamaması, havada kalması neyse e, bazı incelemeler yapıldı ama hangi durumda, siz ne oranda, ne, nasıl takip ediyorsunuz? E, siz inanıyor musunuz kısa sürede hayata geçmesine?
Ee, Ben bu konuyla ilgili e, biraz dik bulunmuştu açıklamam. İlknur Hanım'a bir açıklama yapmıştım. Ee, şöyle, eğer fakülte yapılacaksa çok sayıda fakülte var ülkemizde. Sürekli açılıyor ve biz bu fakültelerin gençlerimize bir faydası olmuyor. Diplomalı işsizler yaratıyoruz. Eğitim kalitesinin yükseltilmesinden yanayım. Bir sürü fakülte açılması yerine.
Evet.
Ya da Ereğli'de bir fakülte yapılacaksa şunun araştırılmasını istiyorum. Ee, Türkiye'de çok fazla sayıda olmayan e, ve iş anlamında mezun oldukları zaman daha rahat iş bulabilecekleri sektörler ve eğitimler var. Bu anlamda bir üniversite yapılırsa evet hem Ereğli'ye hem Zonguldak'a hem ülkemize hem de gençlerimize faydası olur. Ama e, Ereğli'ye gelip de turizmle ilgili bir fakülte yapacaksanız bunun ne Zonguldak'a faydası olacaktır, ne Ereğli'ye ne de ülkeye faydası olacaktır. Turizm sektöründe çünkü çok sayıda zaten üniversitemiz var. Buralardan mezun olan çocuklarımız zaten iş bulamıyorlar. Buraya bir yenisini açmak çok mantıklı değil. E, iş alanları değişiyor, meslekler değişiyor. E, yirmi birinci yüzyılda yeni yeni meslekler ortaya çıkıyor. Bunlarla ilgili bir araştırma yapılıp da açılırsa e, daha faydalı olacaktır. Bir de ben yapılan açıklamalarda e, şunu söylenmesine de çok taraftar değildim. İşte e, buraya şu kadar öğrenci gelecek, kişi başı şu kadar para harcayacaklar. E, işte Ereğli'nin ekonomisine şu kadar katkısı olacak. Evet, Ereğli'nin ekonomisine o kadar katkısı olacak ama bunu söyleyenler acaba çocuk okuttular mı? E, asgari ücretle geçinen ve çocuğunu okutmaya çalışanlar var. Onların cebinden buraya bir katkı mı bekliyoruz? Yoksa Ereğli çok daha iyisini, daha vizyoner e, projelerle çok daha iyisini yapabilir mi diye e, bir sorum olmuştu. Yani bence işte Ereğli'ye fakülte yapılsın ama ne yapılırsa yapılsın, öğrenci gelsin, onun cebindeki para burada harcansın, ekonomi canlansın kadar sığ olmamalı.